Abasıyanık 1906 yılında doğmuş, 1954 yılında vefat etmiştir. Bu videoda Sait Faik'in ailesinin doğumunu, çocukluğunu, öğrenimini ve ölümünü inceleyeceğiz.
Ailesi, babası Mehmet Faik Efendi tüccardır. Kurtuluş Savaşı yıllarında Kuvayi Milliyecileri desteklemiş ve bundan dolayı Beyaz Kurdeleli İstiklal Madalyası kazanmıştır. Annesi Makbule Hanım geniş toprakları olan Hacı Rıza Efendi'nin kızıdır. Hacı Rıza Efendi'nin vefatından sonra toprakların belirli bir kısmı Makbule Hanım'a kalmıştır. Aile o dönemde Abasızoğulları olarak bilinmektedir. Soyadı kanunu çıktığı zamanlarda Sait Faik'in isteği üzerine soyadları nüfusta Abasıyanık şeklinde yazdırılmıştır.
Doğumu, Sait Faik Adapazarı Semerciler Mahallesi'nde dedesi Sait Ağa'nın evinde dünyaya gözlerini açmıştır. Nüfusta doğum tarihi sadece yıl olarak belirtilmiştir. Kaynaklarda doğumu için ay ve günlerde farklılıklar söz konusudur. Muzaffer Uyguner, Fahri Taş ve Ahmet Miskioğlu 23 Kasım 1906 olduğunu, İbrahim Kavaz ve Nuri Yardım 18 Kasım 1906 olduğunu, amcaoğlu Mustafa Raşit Abasıyanık ise 22 Kasım 1906 olarak söylemektedir. Fakat hepsinin emin olduğu nokta Ramazan Bayramı'nın ilk güne denk gelmiş olmasıdır. İsmi nüfusta Mehmet Sait'tir fakat yazar ismini daha sonradan Sait Faik olarak değiştirmiştir.
Çocukluğu, Sait Faik çocukluğunu 1910 yılına kadar Adapazarı'nda geçirmiştir. Babasının atanmasıyla birlikte 3 yıl boyunca Karamürsel'de kalmıştır. Yazar ilk hikayelerinde çocukluk hikayelerine yer vermiştir. Bu hikayelerde yaramaz çocuk karakterlerini görebiliriz. Bunun nedeni yazarın tek çocuk olması ve isteklerinin geri çevrilmemesidir. Sait Faik Adapazarı'na döndüğünde eğitim hayatına başlamıştır.
Öğrenimi, İlk öğrenimi Adapazarı Rehber Terakki Mektebi'nde tamamlamıştır. İki yıl Adapazarı İdadisi'nde okumuş, daha sonra Kurtuluş Savaşı'nda babasının işleri büyütmek istemesi nedeniyle İstanbul'a taşınmış ve Sultanisi'ne girmiştir. 10. sınıfta öğretmene yapılan bir şaka nedeniyle sınıf dağıtılmış ve Bursa Erkek Lisesi'ne geçmiştir. 1928 yılında ise mezun olmuştur. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nde eğitim görmüş, daha sonra ekonomi öğrenimi için İsviçre Lozan'a gitmiş. Burada da kısa bir süre kalmıştır. Daha sonra Fransa'ya geçmiştir. 3 yıl boyunca Grenoble'da yaşamış, 1933'te eğitimini yarım bırakarak İstanbul'a gelmiş ve bir süre Türkçe grup öğretmenliği yapmıştır. Daha sonra babasının desteğiyle ticarete atılmış fakat başarılı olamamıştır.
Ölümü, Sait Faik siroz hastasıydı. Yazarın hastalığı zamanla ilerledi. 5 Mayıs 1954'te yeni bir krizde sirozda çok az görülen bir yan hastalık olan özofaj kanamasıyla Marmara Kliniğine kaldırıldı. 6 gün boyunca süren komadan kurtulamadı ve 10 Mayıs'ı 11 Mayıs'a bağlayan gecenin sabahında saat 2.35'te hayata gözlerini yumdu. Cenazesi 12 Mayıs 1954 tarihinde Şişli Camii'nden kaldırıldı ve Zincirlikuyu Mezarlığı'na toprağa verildi.